Merhaba arkadaşlarım, tekrar hoş geldiniz. 61. testimizdeki soruların çözümüyle kitabımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk sorumuzda Px polinomunun çift dereceli terimlerin katsayıları toplamı 5 olarak verilmiş. K reel sayısının alabileceği değerler toplamı kaçtır diyor arkadaşlar. Çift dereceli terimlerin katsayıları toplamını bulurken P1 artı P-1 bölü 2 ifadesinden faydalanıyoruz. Burada P1 ifadesi nedir? X yerine 1 yazdığımızda 1 eksi 2 artı k eksi 5'in karesine eşittir. Buradan da arkadaşlar k eksi 6'nın karesi gelir. Hatta bunu açarsak k kare eksi 12k artı 36 olur. P eksi 1 ifadesi ise eksi 1'in 6. kuvvetinden 1 gelir. Eksi 1'in 3. kuvvetinden eksi 1, önündeki eksi 2 ile çarpılınca artı 2 gelir arkadaşlar. Eksi 1'in karesinden 1 artı k ile çarpılınca k, eksi 5'in karesi gelir. Buradan da k eksi 2'nin karesinden k kare eksi 4k artı 4 ifadesi gelir. Şimdi P1 ve P eksi 1 ifadelerini toplayalım arkadaşlar. 2k kare eksi 16k artı 40 gelir. Yerine yazalım. Bu ifadeyi 2'ye böldüğümüzde ise k kare eksi 8k artı 20 olarak buluruz. Bu da 5'e eşitmiş. 5'i buraya alıyorum arkadaşlar. K kare eksi 8k artı 15 eşittir 0 gelir. Çarpanlarına ayırdığımızda ise k eksi 5 k eksi 3 eşittir 0'dan k'yı 5 ve 3 buluruz. K'nın alabileceği değerler toplamı 3 artı 5'ten 8 olur. İkinci soruda px verilmiş. Px artı 2 polinomunun katsayılar toplamı kaçtır diyor. Unutmayın arkadaşlar, değişken yerine 1 yazacağız. O zaman buradaki polinomda değişken yerine 1 yazarsak bize neyi soruyor? P3'ü sormuş oluyor. X yerine 3 yazalım. Buradan 3'ün 4. kuvveti gelir. Yani 81 olur. 3'ün karesi 9'dur. 4 ile çarptığımızda 36 olur. X yerine 3 yazıyorum. 3 artı 6'dan 3 gelir arkadaşlar. Şurası eksi 33'tür. 33 çıkardığımda 8. Sonra 7'den 3 çıkardığımda da 4. Cevabı 48 olarak buluruz. Px artı 2 polinomu verilmiş. Px polinomu sabit terimi nedir diyor. Yani buradaki polinomun sabit terimi sorulduğundan x'e bağlı olmayan terimi sorduğundan x'e 0 yazıyorum arkadaşlar. Bize neyi soruyor? P0 nedir diyor. Şimdi verilen ifadede buranın 0 olmasını istiyorum. X artı 2'yi 0 eşitlersek x'i eksi 2 buluruz.
X eksi 2 için P0 ifadesi 6 çarpı eksi 2 artı 10'dan eksi 2 gelir arkadaşlarım. Dördüncü soruda fx fonksiyonun grafiği verilmiş, px qx verilmiş, üçgenin alanı soruluyor arkadaşlar. Burada p2 yazılı. Bunun için x yerine 2 yazacağım. 2'nin karesi eksi 2 artı 3'ten 2 artı 3 cevap 5 olur. Yani şurası arkadaşlar 0, 5 noktasıdır. Burada da Q1 demiş. X yerine 1 yazdığımızda 1 artı 2 artı 5'ten 8 gelir. Şurası da 8, 0 noktasıdır. Şöyle yazalım. 5, 8 karşımızda dik üçgen var. Bu dik üçgenin alanı 5 çarpı 8 bölü 2'den 20 gelir arkadaşlarım. 5'e bakalım. Px artı 1 polinomu verilmiş. Px polinomunun sabit terimi 1. Buradaki polinomun sabit terimi sorulduğundan x yerine 0 yazıyorum. P0'ın 1 olduğunu anlarız. P2x eksi 3 polinomun katsayılar toplamı diyorsa değişken yerine 1 yazacağız arkadaşlar. Yani bize neyi sormuş oluyor? P eksi 1 nedir diyor. P0 için şurayı 0 yapan x değerine ulaşmalıyız. X artı 1'i 0'a eşitlediğimizde x eksi 1 olacak. Bakın x eksi 1 için P0 oluyor. 3 çarpı eksi 1 artı a eksi 2 ifadesi 1'e eşit olmuş oluyor. Buradan da a eksi 5 eşittir 1'den a'yı 6 buluruz. A'mız 6 ise arkadaşlar px artı 1 ifadesi 3x artı 4'e eşitmiş. P eksi 1'e ulaşacağız. Bunun için arkadaşlar şurayı eksi 1'e eşit olması için x'e eksi 2 demeliyiz. Eksi 2 için ise eksi 6 artı 4'ten cevabı eksi 2 bulmuş oluruz. Px bir polinom olmak üzere eşitlik verilmiş. Px polinomun sabit terimi kaçtır diyor arkadaşlarım. Öncelikle Px'i bulmaya çalışalım. Gençler bakın Px artı 1 ile x çarpı Px'in toplamı 3. dereceden bir ifadeye eşit. Demek ki burada Px'imiz ikinci dereceden bir polinom ki x ile çarpıldığında 3. dereceden bir ifade olmuş. O zaman bunu şöyle yazalım. Px'imiz ax kare artı bx artı c olur arkadaşlar. Px artı 1 ise x yerine x artı 1 yazacağım. A çarpı x artı 1'in karesi artı b çarpı x artı 1 artı c olur. Şimdi x çarpı px diyor. Bu ifadeyi x ile çarpacağım arkadaşlar. A çarpı x küp bx kare cx olmakta. Ve bu ifade 2x küp artı 3x kare artı x eksi 1'e eşit oluyor arkadaşlarım.
Şimdi dikkat edin. X küplü terim zaten burada bir tane. Bu ifadeye eşitse a'yı 2 bulmuş oluyoruz. Şimdi x karenin katsayısına bakalım. Şurayı açarsak arkadaşlar x kare artı 2x artı 1 olur. A ile dağıttığımda x kareli terime bakıyorum. Ax kare olacak. Şurada da ne var arkadaşlar? Bx kare var. Bu x kareli ifade de 3x kareye eşit olacak. A artı B ifadesi 3'e eşit olacak. A'mız 2 ise B'yi 1 bulmuş oluruz. Şimdi gelelim x'in katsayısına arkadaşlar. Şu a ile 2x'i dağıttığımda 2ax gelir. Burada da bx geliyor arkadaşlar. Şurada da cx'imiz var. Eşitliğin sağ tarafında da artı x var. Burada x parantezini alırsak 2a artı b artı c ifadesi x eşit. Yani katsayımız 1 eşit. A'yı 2 bulmuştuk. B'yi 1 bulmuştuk. Bu ifade 1'e eşitse c'miz eksi 4'tür. Şimdi A, B, C'yi bulduk arkadaşlar. Yerine yazalım. A'mız 2, 2x kare. B'miz 1, C'miz eksi 4. O zaman Px'in sabit terimi için şurada x yerine 0 yazmamız lazım. 0 yazarsak cevabımız eksi 4 olur. 7. soruda Px verilmiş. Hangileri doğrudur diyor. P eksi x, bunun için x yerine eksi x yazarsak arkadaşlar eksi 3x eksi 7'ye eşit olur. Burada artı 7 demiş. Birinci ifade yanlıştır. Px artı 1 ifadesi. X yerine x artı 1 yazarsak 3 çarpı x artı 1 eksi 7'den 3x eksi 4'e eşit olması gerekir. Evet, eşit arkadaşlar. İkinci ifade doğrudur. P2x eksi 1. Bunun için x yerine 2x eksi 1 yazacağız. 3 çarpı 2x eksi 1 eksi 7'den 6x eksi 10'a eşit olur. Burada eksi 9 demiş, yanlıştır. Doğru cevabımız yalnız 2 olacak. Gelelim 8'e. Px bir polinomdur. Eşitlik verilmiş. P0 eksi P eksi 1 nedir diyor. Bakın arkadaşlar, biz burada x'e 0 verirsek P0 eşittir 0 verdiğimizde şurası gider. 3 artı P eksi 1 olur. Bunu da buraya alırsam P0 eksi P eksi 1 ifadesi 3'e eşit olmuş olur. Eşitlik verilmiş. Qx'in katsayılar toplamı eksi 8 olduğuna göre P3 nedir? Katsayılar toplamı için burada x yerine 1 yazacağız arkadaşlar. Bize Q1'in eksi 8 olduğunu söylüyor. O zaman Q1'e ulaşmak için şu içini 1 yapmalıyız. X eksi 3 eşittir 1'den x yerine 4 yazmalıyız. X 4 için 4 eksi 1'den P3'e ulaşırız. Buradan da Q1 geliyor. X 4 için 2 çarpı 4'ün karesi artı 4 eksi 15 geliyor arkadaşlar. Q1'in de eksi 8 olduğunu biliyoruz. O zaman P3 ifadesi neye eşittir bir bakalım.
32 artı 4'ten 36, eksi 8 eksi 15'ten eksi 23, 36 eksi 23'ten P3'ü 13 buluruz arkadaşlarım. 10. soruda eşitlik verilmiş. Px'in katsayılar toplamı 5 olduğuna göre P3 kaçtır diyor. Katsayılar toplamı için değişken gördüğümüz yere 1 yazacağız arkadaşlar. P1 5'miş, P3 nedir diyor. Şimdi dikkat ettiyseniz soruda x eksi 1 ile x artı 1 arasında 2 fark var. Ben burada burayı 1 yapmaya çalışırsam x artı 1 ifadesi buradan 2 fazla olduğu için bu da 3'e eşit olacak arkadaşlar ve P3'e ulaşmış olacağız. X eksi 1 1 olacaksa x yerine 2 yazmalıyız. X2 için P1 eşittir 2 çarpı 2'nin karesi artı 4 çarpı 2 eksi P3 olmakta. P1'in 5 olduğunu biliyoruz. Burası da 8 artı 8'den 16 gelir. Bu durumda 16 eksi 5'ten P3'ü 11 olarak buluruz. 11'e bakalım. Eşitlik verilmiş, Px polinomun katsayılar toplamı kaçtır? Arkadaşlar bu soruyu şöyle düzeltelim. Katsayılar toplamı değil de sabit terimi kaçtır diyelim. Şimdi sabit terimi bulabilmek için tabii ki x yerine 0 yazacağız. P0 nedir demek istiyor arkadaşlar. Şöyle tekrar okuyalım. Px polinomunun sabit terimi kaçtır? Bunun için x yerine 0 yazdığımızda P0 nedir demek istiyor. Peki P0'a ulaşmak istiyorsak arkadaşlar içinin 0 olması gerekir. X eksi 3'e 0 dediğimizde x yerine 3 yazacağız. O zaman 3P0 gelir. X yerine 3 yazarsam buradan da 9 eksi 9'dan P0 geliyor arkadaşlar. X yerine 3 yazıyorum. Bu 2P0'ı buraya alırsam P0 olur. 27 artı 9 artı 3'ten 12'den toplamı bize 39'u verir. Ve gelelim son sorumuza. Px polinomu veriliyor. Px'in tek dereceli terimlerin katsayıları toplamı kaçtır? İstersen burada tek dereceli terimlerini bul. İşte bu arkadaşlar. Çünkü x'in kuvvetleri burada tektir. Eksi 2 artı 7'den cevabı 5 olarak bulursun. Ya da P1 eksi P eksi 1 bölü 2'den de x yerine 1, x yerine eksi 1 yazarak bulduğun değerleri de yerine yazıp 2'ye bölerek cevabı da 5 bulabilirsin. Tek dereceli terim dediği için x'in kuvveti tek olan terimlere bakıyorum. Eksi 2 artı 7'den cevabımız 5 oluyor arkadaşlarım. Evet gençler, böylelikle testi tamamladık. Videoyu beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hız Yayınları.